Kolay gelsin.
Hı?
Kolay gelsin hacı amca.
Cümlemize efendim, cümlemize.
Nasılsınız?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Allah'a şükür bizler de iyiyiz.
Allah-u Teala şükrünüzü artıra.
Emeklilik var mı?
Emekliyim, emekliyim, emekli.
Emeklisiniz.
Emekliyim.
Yani boş durmuyorsunuz.
Boş durmayayım, osanıyorum, bunalıyorum.
Anladım.
Bu, şu iş benim bunalgınlık hastalığımın ilacı.
Böyle karton topluyorsunuz, sat, satıyorsunuz.
Evet, satıyorum.
Nasıl koruyor mu? Yani günlük ne kadar
Günlük hesabım yok.
ortalama?
Doldurdukça satıyorum depomu. Allah bereket versin.
Amin, amin cümlemiz. Şey mi, depo mu var? Bir depon mu var?
Dep depom var, evimde depom var.
Oradan
Bodrum'da depom var geniş.
anladım.
Orada biriktiriyorum.
Ha, onlar gelip alıyorlar öyle mi?
Gelip alırlar. Verecek kadar oldu mu bir ton, iki ton telefon ederim, gelirler alırlar.
Anladım. Şey, sanayide var, birkaç firma var alan.
Biz onlara veriyoruz, onlar da fabrikasına götürüyor.
Anladım, anladım.
Eskiden ben de fabrikasına götürüyordum. Oğlumla beraber çalışıyorduk. Şimdi oğlum emekli oldu.
Hı hı.
Ankara'ya yerleşti. Ben bunu kendim yapıyorum yalnız.
Anladım, anladım. Allah kolaylık versin.
Cümlemize.
Boş durmak yok diyorsunuz.
Mümkün değil.
Hı hı.
Heh.
Nasıl bu iş?
Şimdi bu iş benim için çok güzel. Neden? Ben bu işi becerdiğim için benim için çok güzel. Şu gördüğüm mağazalara, otobüs şirketlerine, şu büyük marketlere imrenmiyorum. Neden? Ben işimden memnunum. Başka, başkalarına imrenirsem onları ele geçiremem. Bu işi de kaybederim.
Anladım.
Bu iş benim için en birinci iş.
Ya, yaş kaç?
Allah bereket versin. Yaş yetmiş dokuz.
Hay maşallah. Yani boş durmak yok diyorsun.
Mümkün değil. Boş durduğum zaman gerçek manada söylüyorum, o sanıyorum hastalığa çeviriyor o sangınlık. Bu arabayı aldım çıktım mıydı? Bu araba benim hastalığımın ilacı. Şimdi ilaç kullanıyorum bak ben. Bu arabayı aldım rahatlıyorum.
Hmm.
Hastalık kalmıyor. Yoksa boş dursam perişan oluyorum, rahatsız oluyorum.
Bir de prensiplerimiz var. Bizim önümüzde rehberler vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri boş durana selam vermiyordu. Selam vermiyordu. E şimdi ben gücüm yeterken bir iş yapmazsam ben o selamdan mahrum olurum. Gücümün yettiği işi yapacağım.
Anladım.
Efendim, kendi işim benim için birinci.
Anladım.
Başkası az kazanmış, çok kazanmış, hiç ilgilenmiyorum. Hayırlı olsun deyip geçiyorum.
Evet. Kaç metre mesafede yol kat ediyorsun bir günde?
Efendim, şimdi benim mekanımla buranın arası bir kilometre. Bir de ayrıca dolaşıyorum ya sokaklarda, ben günde beş kilometre yol yürüyorum.
Sporumu yapıyorum diyorsun.
Yapıyorum. Akşam da rahat dinleniyorum, istirahatımı rahat yapıyorum.
Hı hı.
Ha. Günde dolandıklarımı hesap etsek beş kilometre yol yapıyorum.
Anladım.
Hiç de yılmıyorum elhamdülillah. İşimi sevdiğim için yılmıyorum yalnız.
Peki bu işi yaparken de bulduğun bir şeyler oluyor mu? Mesela altın, mücevherat, para vesaire, başından geçen herhangi bir şey
Mesela ne olur? Hayır. Hayır. Ben, <laughs> ben çöp karıştırmıyorum ki. Mağazalardan alıyorum.
alıp veriyorum diyor.
He. Ama şu olur, sokakta giderken adamın sobasının borusu eskimiş atmış. Kofası eskimiş atmış. Onları alır toplarım. Hurda olarak.
Ha, onları da alıyorsun.
Onları da alırım.
Anladım.
Adam elbiseyi acık giymiş, beğenmemiş, kaldırmış bir yere atmış. Onu alırım, onu beğenen birisine götürüveririm. Evet.
Ne güzel. Şu anki gençlere bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şu anki gençleri ben, benim tecrübem, gençler görgüden ve bazı kültürden mahrum.
Evet.
Bir kültürü, bir medeniyeti benimseyip kendilerini orada yönlendirmemişler. Bana çok yaşlısın, niye çalışıyorsun diyorlar. Benim bir gayem var. Ben gaye insanıyım. Bir medeniyetim var, bir kültürüm var. Medeniyetim İslam medeniyeti, kültürüm İslam kültürü, vahiy kültürü. Bunlar beni çalışmaya zorluyor. Neden? Çalışmazsam, çalışmazsam yemenli yaprak yiyor, oraya gidemiyorum. Dikkat et, esas söyleyeceğim söyleyeyim şimdi. Çalışmazsam Mescid-i Aksa'ya karşı koyanları ben karşı koyamıyorum. Çalışmazsam Filistinliler açık hava hapishanesinde yaşıyor. Onlara gidemiyorum. Ama çalışırsam gidiyorum onlara ben.
Anladım.
Gazze'liye, Yemen'e, buralara hep böyle çalışırken gidiyor. Gidebiliyorum. Allah gönderiyor, gidiyorum. Azerbaycan'a gidebiliyorum.
Kim nasıl, nasıl anlar bunu bilmiyorum.
Nasıl gidiyorsunuz?
He?
Nasıl
Nasıl mı gidiyorum? Şurada Kızılay bir çadır kurmuş. Can Azerbaycan'a yardım diyor. Aa, dayanılmıyor. Ha, o Kızılay çadırına uğradım. Azerbaycan'a gittim ben. Kumbaracılık para attım.
para attım oraya diyorsunuz?
Ha, ha.
Yardımda bulun.
Yemenli yaprak yiyor. Hesap numarası vermişler. Ve Yemen'e yardım gönderiyor. Mümkün değil göndermemem. İ H H benim gidemeyeceğim yerlere gidiyor. Ona aidat veriyor. Deniz Feneri aynı ona keza. Gazetenin arka kısmında bir ilan okudum. Kardeşler Vakfı Afrika ve Asya tatlı su kuyusu vuruyor. Ben burada tatlı su içiyorum. Onlar daha su içmek için su arıyorlar. Ben oraya gidebildim elhamdülillah.
Ne güzel.
Şu kağıdan kağıt biriktirmişim. Verdim kağıtça üç yüz milyon etti. Geldim Katılım Bankası'nda. Orada onların hesap numaraları var. O üç yüz bin lirayı o kardeşlerimin su kuyusuna gönderdim. Ben oralara gidiyorum geliyorum. Bu işte faydası oluyor gelmemin.
Bu çalışmanın sayesinde buradan elde edilen gelir, kartonlardan toplanılan e, gelir
Ha. Evet, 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 evet. Herkese faydalı oluyor.
bu din kardeşlerimize gidiyor.
Evet, din kardeşlerimize faydalı oluyor.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Onun için de, onun için bu işten usanmıyorum ben. Onun için usanmıyorum. Hani onun için arz ederim silahı diyorlar ya. <laughs> Ben onun için bu işten usanmıyorum.
Evet. Büyük bir keyifle yapıyor.
Hı. Büyük bir keyifle yapıyorum inşallah.
İsim neydi hacı amca?
İsim Mustafa GÜLEÇ.
Mustafa GÜLEÇ.
Evet.
Anladım. Hadi Allah'a ısmarladık. Kolay gelsin.
Haydi, haydi güle güle efendim. Cümlemize kolay gelsin.